Bakıldığında bir büyü gibi, sihir gibi sıra dışı bir şey, insanları e, suistimal etmeye dönük bir saha gibi lanse edilmiş meğer. E, bunu sahayla ilgili bir araştırma yapıp, yani danışmanlık sürecinde daha hızlı ve etkili çözümlere ulaşma yollarını araştırırken karşıma çıktı. Ve iyi ki de çıkmış, iyi ki de tanışmışız Hüseyin Hocam'la, sizlerle yine ekip olarak bence harika bir ekipti. Dolu dolu, tıkır tıkır işleyen bir sistemdi. Ee, aynı zamanda online eğitim mi olurmuş e, diye biraz eleştirel yaklaşmıştım ama bal gibi de oluyormuş. Bunu sürecin sonunda idrak etmiş bulunuyoruz hepimiz de. E, ve ben şuna inanıyorum. E, hipnoz hakkında yeterli bilgiye sahip olmadığımı fark ettim ve şu an e, vakalar bile gözümün önünde belirmeye başladı. İnşallah en etkili çözümlere ulaşacağıma inanıyorum e, sayenizde. Ve hocama gerçekten teşekkür ediyorum. Harika bir süreçti ve ekip olarak yine Eylem Hanım size, Ahmet Bey'e ellerinize sağlık diyorum.